Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görselimizde sahibi sıfır almış BHDN markası ise motorlu tırpan ısınınca şey yapmıyor diyor, gaz yemiyor, gaz düşüyor diyor. Bundan şöyle bir kontrol yapıyor. Ben böyle şeylerde daima karbüratörü kontrol ederim. Bakın baloncuk takılı kalıyor. Yani motor bir süre çalıştıktan sonra benzin filtresi, toz benzin filtresi iyice yapışıyor. Gazdan düşmüş oluyor. Hatta aşırı ısınmış oluyor. Buna bağlı benzinin az gitmesine bağlı ısı da artıyor, hız da artıyor, ısı da artıyor, sürtünme de artıyor. Bu şekilde motor boğuluyor. İlk izlenimler hava filtreyi hiç temizlememiş aldığından beri. Yani herkese değil de bazı insanlar işi söyleyeceğim. Böyle insanlar ineğe ekmek de vermez. Değil mi? Şimdi bakalım karbüratör tıkanmış mı? Önce karbüratörü bakacağız, temizleyeceğiz. Ondan sonra eğer tıkanma falan varsa benzin filtresini mecburiyetten değiştireceğiz. Şimdi ben süpürgecinde gerçekten tıkanık var mı? Tabii ki de var. Bir de bunun buradan baktığını hani kaza artı. Bir de bunun arka tarafı var. Yani buradan böyle temiz olduğunu görüyorsun ama yarı tıkanmış. Böyle bakma, ışığa tutup da bakmanız lazım bunu.
Evet, gördüğünüz gibi önce ilk çalıştığı zaman burada açık kalıyor. Sonradan gaza bastırıp benzin yok aşağıdan giriyor. Bu kiri süzgece yapıştırıyor bu kiri. Süzgece yapıştırınca ben yakıt az gidiyor. Motor hızı artıyor. Motorda ısınma oluşuyor. Ve gaz yemez oluyor. Bu sebeple sahibi de bir hayli kızmış oluyor. Eğer çok motorlarınız varsa, yani araziniz büyük ise yanınıza bir motor dışında yedek bir motor alın ki sağlığınız için iyi olsun. Sinir vs geçirmeyin. Sinir krizi vs. Temizledik. Karbüratörü takalım geri.
Bu kazini.
Şimdi bakalım hızlı bir pompalama. Hemen takılma olmuyor. Hemen sallıyor. Hemen benzin filtresini değiştireceğiz. Şöyle. Kimin o? Şenal'ın böyle motor mu varmış lan?
Ya ben bana telefon numarası. Su içiyor. Ama yok abi. Bir şey olmuş.
Olmuş mu?
Evet, basit bir benzin filtresi takmışlar. Çünkü motorlar yani nasıl kar yapabiliriz diye iyice kısıyorlar. Bakın altta tepsi bile yok. Altta koruma depo altında. Sadece starter arkası bir kanca takmışlar buraya. Motor yerde çalıştırsanız altı değilse depo delinir. Yani birinci, ikinci, üçüncü sınıf diye kalite var. Bunların kaçıncı sınıf belli değil. Belki üçüncü sınıftır, birinci sınıf değildir. Yani her gördüğünüz motora şey diğeriyle aynı, o çok iyi gidiyor, o da ona benziyor diye almayın. Benzer ama içinin ne oldu, bir insanın iç huyunun kalbinin derinliklerinde ne olduğunu görmeyle anlamazsınız, tanışınca anlarsınız ama bu motorda işte görmeyle anlamazsınız nasıl bir motor olduğunu. O yüzden ucu Gördüğünüz gibi motorların ayarlarını da oynamışlar. Evet arkadaşlar, 5 dakika bıraktım. Karbüratörden benzin geliyor. İlla ki iğne takılı kaldı. Arkadaşlar benzini görüyorsunuz. Karbüratör iğne işlevini yapmıyor. Tepkici temizlemiştik. Bu sefer karbüratör iğneyi kontrol edeceğiz. Değişmesi gerekirse değiştireceğiz ama önce daha iyi bir dikkat etseydik, yani böyle bir belirti verseydi iğneyi direkt değiştirdik ama böyle bir belirti vermediği için böyle kaldık. Neyse, sahip bir tane Polat Atak alıp gitti çalışmaya. Bu da yedek olacak. Bunu da yapacağım. Sabahtan beri tırpanları yapıyoruz. Bu aralar tırpan işleri yoğunlaştı. Şimdi alt bölgeler neredeyse tırpan vurma işlemi bitiyor ama daha üst bölgeler var. Üst bölgeler yukarılar, oradan fındıklar yeni yeni olgunlaşacak. Bakın iğne takılı kalmış, bakın. Nasıl da takılı kaldı görüyor musunuz? Takılı kalmış. İşte ucuz motordan bu kadar yani. Şimdi iğneyi kurtarabiliyor mu? Bakalım, bakın. Tık diye atacak bak. Gördüğünüz gibi tık diye attım. Tekrar olma ihtimaline karşı bu iğneyi değiştirme yapacağım.
Atıyorsa böyle iğne yerine tam oturmuyordur ya da bu çalışıyorsa, çok benzin veriyorsa bu sebep iğne oluyor genelde. İğne hemen kenarlardan aşınmaya, iz yapmaya başlamış hemence kısa sürede, yani motor daha sıfır. Şimdi bunun iğneyi değiştireceğiz.
İyi olsun da omzun yoluna gidiyor zaten.
Onda kaç var?
Ankara'da da bir sefer.
Bu şunu mu çalışmayacak?
Yapar oğlum. Buradan kaçırıyor da. Yama yapmamışlar ki.
Bak yanıyor.
Test yapalım. Bunun çatalın arası da çok açıktı. Bunu da kapattım.
Şeylerini çektik yine yandı. Akşam gece çektik. Ha?
Böyle yanlış bak. Herif janta kurşun çakılmaz.
Esra yanmış.
Yapıştırma yapılıyor.
Ha buradaki o şeyleri çektik.
Buralara çakılmaz. Şunları diyorum, balans kurşunları.
Ha.
Tut başını.
Bak. Yağ sıçrar.
Ne yapıyor orada?
Karıştır. Frenlerin lambasını kurtaracak. Sen Samsun'a Antalya'ya gidince fren lambası oraya şey de astıracak kurşun.
Öyle mi olacak?
Ondan sonra şey ben kesip götüreyim. Koy lambayı.
Peki iyi mi?
Yok, güzel olsun.
Yok. Lütfen.
Oradan da kaçsana yoksa böyle.
Aha. Akşam olsa. İyi. Allah tuttu desene sandım.
Şeyi yap ya. Bunu hiç uğraşma sökümle.
Denersin.
Yapamaktan sonra sökmene uğraşma. Şey yapalım. Gidip başka bir sökelim. Abi yapamamaktan uğraşma.
Orada hiç yok yani. Çarşamba günü kadar geri vereceğim.
Yani şey.
Ha, yarın cuma mı? Yarın da gideceğim.
O da 2600 mü?
Yok. Ha, tamam. Sağ ol, bir şey olmaz.
Bu yanda, bu yanda gel.
Gelir hallederim. Orası çocuk dedim. Eyvallah. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.
Ha?
Evet arkadaşlar.
Olmasa da oluyor.
Az önce motorun benzin hortumlarını çaktım. Önce çalıştırdık bu motoru. Benzin hortumları takılı değildi. Sonra benzin hortumlarını taktık, çaktık. Çalıştırdık, tako testi yaptık. Ama kamera açık yanıyormuş. Işık yanıyordu. Meğer ki açık değilmiş. Tekrar deneyelim. Böylece önceki arıza karbüratör ters geçiydi. Ben de filtresini değiştirdik. Karbüratör ters geçini değiştirdik. Bu sefer çalıştıktan sonra motor boğup stop ettim. Yine takılı kalmış gördüğünüz gibi. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.